Hoşuma gidiyor. Mehmet Cibara'yı sık sık görüyorum. Çünkü kadın futbolu ve voleybolda görüyorum. Dolayısıyla en çalışkan kişi gibi Galatasaray yönetiminden geliyor. Babadan oğula yöneticileri görüyordum. Selçuk Uygur, oğlu Nejat Uygur, ikisi de rahmetli oldu, rahmetli analım. Ama sponsorluğu babadan oğula değil mi, babadan kıza ilk defa görüyorum. Ve sürekli bir sponsor. Tebrik ediyorum. Çünkü çok sponsor görüyorum. Bir sene geliyor, ondan sonra arada bulasın. Benim bir sorum Sayın Melisa Hanım'a. Sponsorluk yaparken neye dikkat ediyorsunuz? Parayı vermek dışında ne gibi başka projeler var? Biraz bunu açar mısınız sponsorluğunuzu? Yeterli görüyor musunuz yani bu sponsorluk? Birlikte ne diyeyim, maçlara gidiyor musunuz? Kadın basketbol takımlarıyla ya da yine kura çekimi gibi bazı seyircileri ücretsiz Avrupa maçlarına götürebiliyor musunuz? Ya da burada geceler fan şeyleri, Galatasaray fanları oluşturup böyle şeyler yapıyor musunuz? Bunu merak ediyorum. Bir de Sayın Mehmet Cibara'ya bir sorum var. Evet, voleybolda ikiye katladınız. Zaman zaman Eczacıbaşı'nın, Vakıfbank'ın toplantılarını kulaklarınızı çınlatıyoruz. Galatasaray ikiye katladı bütçe olarak da. Kurduğu takımlarda önemli ciddi şeyler verdi, sinyaller. Ne düşünüyor soruyordum. Siz ne düşünüyorsunuz? Vakıfbank maçını da izlediniz ve tabii ki basketbolla ilgili çalışmalarınız nedir? Biraz açar mısınız? Başkana şimdilik teşekkür ediyorum. Sonunda fırsat kalırsa sorum olacak. Teşekkür ediyorum.
Sorunuz için teşekkür ederim. Galatasaraylılık bizim ailemizde çok kutlanan, sevilen, takip edilen bir organizasyondu spor. Benim de çocuklarım, özellikle kız annesi olmam da tabii bayan takımlarına, bayan sporuna ilgi duymama neden oluyor. Tabii bu sadece basketbolla sınırlamamak lazım. Yani voleybol, futbol, yani diğer tüm branşlarda kız çocuklarının, kadınların hep yer almasını, sporla meşgul olmasını çok istiyoruz tabii. Hep buna örnek olmaya çalışıyoruz. Biz de ailemizde hep sporla ilgilenmeye çalışıyoruz. Çocukları o yöne yönlendirmeye çalışıyoruz. Takımla beraber çok seyahatler yaptım. Geçen sene de yaptım. Babamı kaybettikten sonra tabii iş yerinde, şirkette daha fazla sorumluluklarım olduğu için bu sene henüz katılamadım. Ama inşallah katılacağım. Buradaki maçlara elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum.
Takımı zaten çok iyi tanıyorum. Yani 4 senelik bir birliktelik var sonuçta. O yüzden bu seneki tabii Euroleague'de olmanın heyecanı da var. Onunla ilgili de çok mutluyuz. Tüm takımla o heyecanı biz de paylaşıyoruz. Yani sonuçta Galatasaray'a olan desteğimiz elimizden geldiği kadar tüm branşlara, özellikle kadın tarafına yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii. Yani her zaman için Galatasaray'ın yanındayız. Teşekkürler.
Melisa Hanım tabii biraz mütevazi konuştu. Melisa Hanım, Alem Bey, üst yönetimi Ali Sami Yen'de de var. Ahmet Cömert'te de her maçımıza gelirlerdi. Şimdi de geliyorlar. Geçen sene kafile başkanlığı yapmıştır yurt dışı deplasmanlarda da. Dolayısıyla onları söylemiyor ama ben söyleyeyim. Bütçeyi aynı voleybolda olduğu gibi burada da aynı oranda arttırdık. Bunlar hep planlanan çalışmaların sonucu. Dediğimiz gibi biz 5. ve 6. senede şampiyonluğu düşünüyorduk. Çünkü hedeflemiştik. Çünkü o zaman 3 seneydi görev süresi. Bir takımın oluşması biliyorsunuz, işte voleyboldan da biliyorsunuz. Bir Eczacıbaşı'nın, bir Fenerbahçe'nin, bir Vakıfbank'ın öyle kolay kolay bir anda şampiyonluğa oynaması, Avrupa'da ve Türkiye'de başarılı olması kolay değil. Bir süreç sonucunda oluyor. Biz de o sürecimizi tamamladık diye düşünüyoruz. Ve bu seneden itibaren de şampiyonluk kovalamaya başlayacağız. Diğer sponsorluk şeyinize de gelince biz tabii çok büyük bir camiayız. Bir eğitim kurumundan doğan bir camiayız. Dolayısıyla yurt dışında yapacağımız işbirlikleri sadece sportif anlamda geçerli değil. Geçen sene URL'i vardı biliyorsunuz, Çinli oyuncumuz. Çinliler başta konsolos olmak üzere geliyorlardı, seyrediyorlardı. Şimdi voleybolda da 1 Aralık'tan itibaren bir Çinli oyuncumuz olacak milli takımda. Ama bunun dışında da üniversiteler arası, bizim ilkokuldan başlayıp üniversiteye kadar uzanan bir kültür zincirimiz var. Bunları da konuşuyoruz. Sadece oyuncu almak, oyuncu vermek değil. Altyapı hocalarının değişimi, üniversite hocalarının değişimi, talebelerin buraya gelmesi, bizden talebelerin oraya gitmesi, burs imkanları gibi çok detaylı çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki bütçelerimizi artırıyoruz, şampiyonluk peşinde konuşuyoruz ama bunları da hiçbir zaman atlamıyoruz.
Başka sorusu olan?
Basket Dergisi Yunus Emre Gülen benim soyum.
Yani gerçekten sakin kalmaya çalışıyorum. Ya şu basın toplantıları sizin kişisel şahsi şovunuzu yapma yeriniz değil ya. Soru sorun ya. Soru sormak en fazla taş çatlasa dünyanın en zor sorusunu sorsanız bir dakika ya. Ne sorduğunuz belli değil, ne söylediğiniz belli değil, ne ifadeler doğru. Ya burası basının temsil edildiği yer ya. Yani böyle bu kadar Cem abi ben mi çok abartıyorum?
Tabii yani çoğunlukla soruları yazıp gitmedikleri için uzun uzadıya açıklamalar yapıyorlar ve
3 dakika soru ya. Kardeşim biz sizin fikirlerinizi merak etmiyoruz. Özür dilerim abi. Biz sizin fikirlerinizi merak etmiyoruz. Bir konu hakkındaki yorumunuzu merak etmiyoruz. Etsek zaten sizi açar izleriz. Bir yerlerde yazıyorsunuzdur, çiziyorsunuzdur. Buraya bakarız. Basın toplantıları sizin kişisel şov alanınız değil. Ya başka Dursun Başkan bayılıyordu yani, adam böyle dinliyor. 5 dakika soru dinliyor. Ne yapsın yani?
ya şimdi oradan birine maça gidiyor musunuz? Hani orada gelmiş bir konu üzerinde açıklama yapan birisine maça gidiyor musunuz diye soru sorulur mu? Emin değilim. Hayır gitmiyorum. Benim de işim o değil dese ne diyeceksiniz? <laughs> Bir şey de diyemezsiniz. Zaten hayır ya gitmiyorum da denilebilecek bir durum da değil bu yani.
Ya evet abi.
O kadar zor bir konu ki. Yani zor, oradaki hatibi, sunanı, o toplantıda olup o işlerin bir kenarından bu işler her şey biraz daha ileri gitsin diyeni zorlayan işler bunlar. Yani şunları kağıda yazarak gidip programın önünde kağıda yazarak kağıttan okumak bu kadar zor olmasa gerek ya. Biraz sadeleştirip birkaç tane soru daha gerçekten içeriği olan birkaç tane soruya da fırsat tanımak gerekiyor herhalde.
Ya bu abi, bu zaten saygısızlık Cem abi. Yani şöyle içinde hani saygısızlığı içselleştirmek.
Bence de canım.
Hani alıyor mikrofonu konuşuyor. Bu arada bu bir örnek.
Futboldan bulaşma alışkanlıklar.
Tabii tabii. Yani böyle çok var. Yani lütfen bir kendinize bakın. Zaten biliyorum bunu yapanlar akşam gidip 50 kere kendini izliyorlar. Ya bir insanlara verdiğiniz rahatsızlığı, çünkü o izlemek için onu yapıyor. Yani zaten bunları biraz duymak için, biraz konuşulmak için de yapıyor. Ya Allah aşkına bu insan bir sürü insan izliyor. Orada basın temsil. Sonra insanlar diyor ki al sana Türk basını, al sana Türk basını.